Çarpma işlemini uygularken ilk satıra 4 ile ABC'yi çarptığım sayıyı yazarım. İkinci satırı ise 1 atlayarak 8 ile ABC'nin çarpımı yazıldığına göre bu durumda 4248 nedir? 8 ile ABC'nin çarpımıdır. 8 çarpı ABC 3 basamaklı sayısı. Dolayısıyla ABC 3 basamaklı sayısını bulmak için 4248'i 8'e bölmemiz yeterli. Buradan bakalım kaç çıkıyor? 3 kere 8 24. 531. Demek ki ABC 3 basamaklı sayısı 531 olacak. Dolayısıyla 4 ile de bunu çarparsam ilk satırı elde etmiş olurum. 4 kere 1 4. 3 kere 4 12 elde var 1. 4 kere 5 20. Bir de elde vardı 21. Toplarsak 4, 8 artı 2 10 yapar, elde var 1. 6, 4 ve 4. Buradan K 4, L 6, M de 0 olduğuna göre toplam 10 olarak bulunmuş olur. İki basamaklı AB sayısı çözümlersek 10A artı B yapar. Rakamları toplamının A artı B'nin 8 katına eşitmiş. Buradan bakın 10A artı B eşittir 8A artı 8B olur. 8A'yı sol tarafa, B'yi sağ tarafa atarsak 8A sol tarafa eksi 8A olarak geçince 10A eksi 8A 2A, 8B eksi B 7B olacaktır. Ve buradan biz A ve B rakam olduğundan dolayı A'nın sadece 7, B'nin de sadece 2 olduğu sonucuna ulaşmış oluruz ki BA sayısı ne olacaktır? 27 olacaktır. 27 de rakamları toplamının kaç katıdır? 9'un kaç katı 27? 3 katı. Dolayısıyla cevap D şıkkıdır. A, B, C sıfırdan farklı birer rakam olmak üzere A, B, C 3 basamaklı sayısı ve bundan kaç tane var diye soruyor. Burada bakıyoruz. A, B, B'den 1 fazla. Şöyle diyelim. B'den 1 fazla. B de C'den 2 fazla. Bu şekilde A, B, C rakam olduğuna göre A'ya en büyük değerini verelim. En büyük rakam 9. A, B'den bir fazla olduğu için B, A'dan bir eksik olacak. C de B'den 2 eksik olduğu için 8 eksi 2 6.
8 dersek yine 1 eksilttik 7, 2 eksilttik 5. İşte 7 dersek 1 eksilttik 6, 2 eksilttik 4. Zaten bakın bu 6, 5, 4 diye gidiyor. 3, 2, 1, 0 olmayacak. Burada kaldı o zaman. Bu da 5, 4, 3. Bu da 6, 5, 4. Kaç tane bu şekilde 3 basamaklı sayı oldu arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. 3 basamaklı sayıları çözümlersem bakın buradan bir 100A gelecek. 1A, 10A, 111A yapıyor. B'lere bakalım. 10B, 100B, 1B yine 111B. C'lere bakalım. 1C, 10C ve 100C yine 111C. Dolayısıyla bu toplam 111 parantezinde A artı B artı C olur. A artı B artı C'nin de zaten 19 olduğunu bize vermiş. 111 ile de 19'u çarpalım. 9 kere 1 9, 9, 9 olacak ilk satır. 1 kere 1 1, 1, 1. Bunları toplarken bakın 9, 9 artı 1 10, elde var 1. 9 artı 1 10 artı 1 11, 11 elde var 1. Cevap ne oluyor arkadaşlar? 2109. 4 basamaklı ABCD sayılarından en büyüğü en küçüğünden kaç fazladır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi A çarpı B eşittir C çarpı D olduğuna göre tabii ki A'nın en büyük olması durumunda ABCD 4 basamak sayısı en büyük olacak. O yüzden A'ya 9 diyorum. Şimdi B'ye vereceğim sayıya göre C ve D'nin de rakam olması lazım. Eğer ben B'ye 1 verirsem o zaman C ve D'ye 3 demem lazım. Rakamlar farklı dediğinden dolayı B'ye 2 verirsem o zaman C ve D'ye kaç değerlerini vermem gerekir? C tabi D'den büyük olacak şekilde 6'ya 3 diyebilirim. Sonra en küçük olduğu duruma bakalım. A'ya 1 veriyorum. 1 olması durumunda rakamlar farklı olması gerektiğinden dolayı 6 dersem ancak o zaman burası 2, burası 3 olması durumunda. Çünkü sayıyı küçülttüğümden dolayı. A, B, C, D'nin en büyük olduğu durum 9263, en küçük olduğu durumda 1623 olacaktır. Dolayısıyla aradaki farkı sorduğuna göre Cevap 7640 olarak bulunmuş olur. Birler ve onlar basamağında aynı rakam, yüzler basamağında bundan farklı bir rakam bulunan kaç tane 3 basamaklı sayı vardır? Şimdi bu şekilde 3 basamaklı sayılar yazacağız. A'ya 0 gelemeyeceğine göre 1, 2, toplam 9 tane rakam gelebilir. B ve C, mesela buraya 1 gelirse B ve C'ye 0 gelmesi durumu da söz konusu olduğundan dolayı 10 tane rakam var. Birini kullanmış oluyoruz. B ve C yerine de 9 tane rakam gelebilir. Yani 0 olur, 2 olur, 3 olur, 9'a kadar. Bu durumda yüzler basamağına 9, birler ve onlar basamağı aynı olduğu için buraya da 9 farklı rakam gelir. Dolayısıyla 81 tane 3 basamaklı sayı ortaya çıkmış olur. Yani ezbere olmasın. Hani 1 olduğu durumu düşündüğümüz zaman 9 durum var. 2 olduğu durumu düşündüğümüz zaman 9 durum var. 3 olduğu durumda A'nın 9 durum. Toplam 9 çarpı 9, 81 durum ortaya çıkmış oldu. Bu tip sorular çok ürkütücü gözükse de aslında çok kolay sorular. Sadece biraz dikkat gerektiriyor. Şimdi çarpma işlemini yaparken B ile üstteki sayıyı çarpıp buraya yazıyoruz birinci satıra. Bir atlayarak B ile işte yukarıdaki sayıyı çarpıp buraya yazıyoruz. Şimdi dikkat edeceğimiz şey şu. Eğer A 1 olursa onu da şuradan göreceğiz. Bakın A artı B, B'yi aynen indiriyoruz. A artı B burası 0 olduğuna göre ne demek bu? A ve B rakam olacak tabii ki. A artı B 10 olması demek. 20 olamaz çünkü iki rakamın toplamı en fazla 18 olur. A artı B'nin 10 olduğunu şuradan anladık. Elde var 1 deyip buraya eklediğimiz zaman 2A artı 1'in ya 3 olması lazım ya 13 olması lazım. Şimdi 3 olabilir mi? Ona bakalım. 3 olması durumunda A'nın 1 olması lazım. A'ya 1 verirsek o zaman 4 rakamlı bir sayı elde etmiş olmayız. Burada 4 tane rakam olduğu için 4 basamaklı bir sayı elde etmek için A'nın birden farklı olması lazım. O zaman bu da ne olacak? Burası 3 olduğuna göre 13 olmasını gerektirir. Buradan da A'yı 6 olarak bulmuş oluruz. A 6 ise B de zaten 4'tür. A çarpı B de 24 olarak bulunmuş olur. Birler basamağı 0 olan 3 basamaklı AB 0 sayısı rakamları toplamının 40 katına eşittir diyor. Çözümlersek 100A artı 10B artı 0 yapar. 100A artı 10B Rakamları toplamı da A artı B bunun 40 katı diyor. Oradan bakın, buradan 40A gelecek. Sol tarafa atarsak eksi 40A, 100A eksi 40A, 60A yapar. Buradan 40B geliyor. 10B'yi sağ tarafa atarsak 30B. Buradan da biz B'yi 2A olarak bulmuş oluyoruz. A, B, 0, 3 basamaklı sayılarının toplamı sorulmuş. A'nın 2 katı B olacak şekilde A'ya 1 verirsem B 2, 120 bu sayılardan biri. 2 verirsek 4, 3 verirsek 6, 4 verirsek 8. Zaten 5 veremeyiz çünkü 5'in ilk katı 10 rakam değil. Bu sayıların toplamı soruluyor bize. Dolayısıyla oradan 20 elde var 2. Cevap 1200 olarak bulunmuş olur. 5 basamaklı bir sayının onlar basamağındaki rakamını sayı değeri 2 azaltılırsa sayı 20 azalır. Binler basamağındaki rakamın sayı değeri 3 artırılırsa sayı 3000 artar. Dolayısıyla ne kadar artmış olur? Eksi 20 artı 3000'den 2980 artmış olur. ABCD 4 basamaklı bir sayı ve verilen eşitliklere göre ABCD sayısının 5 ile bölümündeki kalan sorulmuş. Burada arkadaşlar 3A 4D ise A ve D rakam olacak. Çaprazlama değerler veririm eşitliğin sağlanması için. A'ya 4, D'ye 3 verdiğim zaman eşitlik sağlanır çünkü. Sonra A'ya 8, D'ye 6 da diyebilirim. 8 ve 6 da rakam. Ama D yerine aşağıda 6 yazdığım zaman B 12 oluyor. 12 rakam değil. O yüzden mecburen A'ya 4, D'ye 3 demem lazım. D'ye 3 dediğim zaman da B 6 oluyor. Dolayısıyla D burada 3 olması nedeniyle bir sayının 5'e bölümünden kalan, birler basamağının 5'e bölümünden kalan olduğu için cevap 3 olacaktır. CD eksi AB farkının ne olduğuna bakalım. O zaman CD 10C artı D demek. AB'de 10A artı B demek. O da eksi 10A eksi B olacaktır. Çünkü 10C artı D'den 10A artı B'yi çıkardığımız için bu parantezin sol tarafındaki eksi içerisinin hepsinin işaretini eksi yapar. Eksi 10A eksi B şeklinde ayrılacak. Buradan şimdi C yerine A artı 5 yazarsak 10 tane A artı 5 10 tane A artı 5 artı D yerine de B artı 4 yazıyorum. Eksi 10A eksi B. Bakın ne oluyor? 10A eksi 10A birbirini götürüyor. 10 çarpı 5 50 yapıyor. B'ler gidiyor zaten. Artı 4 kalıyor. Yani bu durumda cevap 54 oluyor. Çarpma işleminde her harf farklı bir rakamı gösterdiğine göre A, B, C, D toplamının kaç olduğu soruluyor. Şimdi C burada aynen aşağı inmesi gerektiği için C'nin 2 olması lazım. Aynı zamanda ilk satır bakın D'nin ABC ile çarpılması ile elde edildiğinden D ile ABC'nin çarpımı kendisi ise o zaman D'nin de 1 olması gerekiyor. C 2 ise burası da 2. Dolayısıyla ABC ile 21'in çarpımının 9072 olması lazım. Bu durumda ben 9072'yi 21'e bölersem oradan ABC sayısını bulmuş olurum. Kaç kere var? 4 kere var. 6. Kaç kere var? 3 kere var. Oradan da A'yı 4, B'yi 3, C'yi de 2 olarak bulmuş olduk. D zaten 1'di. Toplarsak cevap 10 olacaktır. K, K iki basamaklı doğal sayısını açarsak 10K artı K 11K yapar. 11K'nın karesi de 11'in karesi çarpı K'nın karesidir. Bu da 10L artı L'den 11L, 11'in karesi çarpı L'nin karesi olacaktır. 1573. 11'in karesi 121 parantezinde K kare artı L kare eşittir 1573. Her iki tarafı 121'e bölersek oradan da bir kere var. Bunu da aşağıya attığımız zaman 3, yani 13 olacaktır. K'nın karesi artı L'nin karesi eşittir 13. K ve L burada rakam olması gerektiğinden dolayı arkadaşlar K ve L'ye verebileceğim rakam değerleri, örneğin 1 verirsem karesi 12 olmaz. İşte kareleri toplamı 13 olacak şekilde 3 desem, buna da 2 desem bakın ne oluyor? 9 artı 4'ten 13 oluyor. K artı L toplamı da bu durumda 2 artı 3'ten 5 olacaktır.